Birlikte kendi ülkemizi oynayacağız da. Böyle bir şey mi olur lan? Oğlum English olmayacak bu. Türkçe olacak. Aa! on saniye daha artır. Nükleer bomba lazım bize. Askeri ücret düşük. Ücreti artır. Gerekliydi. Paramız çok oğlum bizim, her şeye para ödülü al. Hiçbir boka yaramaz. Hızlandır. Daha çok. Al. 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 Bomba. Al. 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 Ticaret al. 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 Bomba yine al. On ticaret. Yine al. Yine. Yine. Aa!
Bax Fəridə.
Cırt.
Dedim geç olmasa Muhammed alacaq.
Tamam.
Bax Nadir.
Ayrıca tanışma videoda ancak zekalı yöntem.
Rente maymunu.
Vergi oranını belirle. Vergi yüzde sekiz vere, yüzde dokuz, insanlar mutlu. Yes, yüzde dokuz vergi verecek. Mutlu olacaksınız tabii gerizekalı. Saldırıya koy. Yes. Biz kazandık. Artık saldırı zamanı lan. Alın lan. Aha. Gösteriyor size. Çok hızlı yiyoruz. İyileri indirdiğim için bu kadar toprak besler ama neyse. Bam. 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 Bütün torpaklar bam. Bütün. Bütün arazileri almak istiyorum. Al. Al. Kaybettim. Bu işi daha çok alayım. Oha. Al lan bunu. Rockstar bombası. Abi ne oluyor? Oha. A B D yine yüklendi. Zaferlerini bu kadar. Evet. Bura bizim yer. Bura bizim yer. Öyleyse. Evet. Başardık. Neyi baş Neyi başarıyoruz? Daha çok.
Daha çok. Şimdi arkadaşlar gerçek ülkemiz orada bitti arkadaşlar. Video oyunları her şeyden sorumlu tutuluyor. Eğitiliyor. Güzel. Evet gerekli. Her şey gerekli ya. Hazır. Bomboş adamları ne yapalım? Bu bizim işimiz. Al. Al torpak. Al torpak. Al torpak. Biraz bundan anlaş. Neyse anlaşmıyoruz. Bir bok yap. Tamam. Güzel. Şu anda en büyük ülke biziz burada. Evet, sürt ürünler çoğalmalıyız ülkemizde. Bitir. Bitirmiyorlar neyse. Çıkalım ülke. Artık bize hiçbir şey öğretemez oyun. Çünkü ben öğretirim. Tamam. Dur lan biri bakalım bizimle konuşup isteyecek mi bir şeyler. Büyük bir fırtına ülkenizi vurdu. Zenginlerden yardım et diğer bir evsiz aktör yatırım yap. Onunla ne yetişkin filmler onu etsin. Influencer ya çok para kazandım. Ama sıfır para böyle bir şey mi oluyor? Saldır. Herkese saldır. Saldırabildiğin herkese saldır. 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 Araziler al. Boş arazi. Boş. Boş her şeyden bereketlidir. Boştur ve sen de bereket. Bu kadar. Böyle olmayacak. Ben daha güçlü diyor. Bir bok değişmedi.
Ben ne yapmalıyım? Anlaş. Artık bunun da tabii ki de insanları alacağım artık. Şu torpakları insanlar arkadaşlar. Daha çok güçlenip buna saldıralım. <laughs> Aa, insanlar ne oluyor? Artık bundan da insanlar alabilir arkadaşlar. Bundan da insan alalım. Ne var lan, ne var? Vatandaş senden daha iyi bir başkan olacağım. Vatandaş pok iyi benden. Burada bir çok durum var. Hazır mısın? Evet. İnsanın motivasyonunu seviyor. Bezime bile değilsiniz. Bütün dünya, bütün dünya benim olsa. Daha çok insan alıp daha çok yere saldırabilirim. Dur. Arkada insanlar kaldı. Sizi de ücretsiz iş alacağım. üç milyon adamın neyine yaramaz. İnsan aldım arkadaşlar. Para gerek değil, insan gerek bana. Berber diye de var burada. Yeni tanışanlar ücretsiz iş al. Güzel. Saldır. Torpakları al. Buradan da insanları al. Her yerden insan alacağım. Ki torpaklarım daha çok güçlensin. Vatandaş olan değil. Şu anda şansımız var. Al. Vatandaş al. Güzel. Ve daha çok. Güzel. Burayı da bitirdik arkadaşlar.